Evet arkadaşlar, Egemen legolarla kule yapıyor. Tabii bitirmiş biraz. Hadi tekrar yap Egemen. Hepsini dök, bir daha yap. Evet. Şimdi hepsini boz. Çıkar hepsini, bir daha yap. Anneye yap hadi. Çıkar hepsini.
Lego.
Lego, evet.
E, e.
Kule. Çok güzel olmuş. Saçlarını düzeltelim şöyle. Aferin oğluma. Evet, Egemen legoları tek tek çıkarıyor. Tekrardan yapacak annesine. Legolarla oynamayı çok seviyor. Şöyle oyuncak kutumuz var. Bunun içine oyuncaklarımızı koyuyoruz. Topluyoruz, dağıtıyoruz, topluyoruz, dağıtıyoruz. Günler öyle geçiyor. <laughs> Evet. Evet anneciğim, şimdi, şimdi bana kule yap hadi. Kule yap bana. Egemen e, legolarla çok güzel şekiller yapıyor. Hani şimdi basit bir kule yapacak ama bazen öyle bir e, rengarenk ve değişik şekilde yapıyor ki hani benim bile aklıma gelmez o şekilde. Çok yaratıcı bir e, mimar gibi diziyor legoları. Şu an basit bir, çünkü legolarımız az sayıda var. Hepsi bir tarafta.
Mami, mami.
<laughs> Evet, mavi. Evet. Evet, devam et. Çok güzel diziyor yani. Egemen. Bir de bay bay yap. Bay bay de. Bay bay de. Bay bay. Bay bay de. Hadi söyle, niye konuşmuyorsun sen? Hadi bay bay de. Öpücük at. Utandın mı sen annem? O kule düşer ama öyle. Öyle olmaz.
Hadi bay bay de. Bay bay. Hadi. Hadi de bay bay. Evet.
Lego.
Lego düştü.
Ka.
Evet. Kalktı. <laughs> Hadi annem hadi. Böyle düşünce ağlıyor. Evet anneciğim.
Kaka.
Onu da al. Evet, onları da tak. Aferin benim oğluma. Düştü. Ama öyle olmaz ki. Onları yukarı takman lazım. Öyle olmaz. Düşer o. Tekrar düşer. Evet, şimdi kapatıyoruz. Bitti bu kadar. Öpücük at. Öpücük at. Hadi Egemen. Niye yapmıyorsun? Aa, çok ayıp ama. Çocuklar senden öpücük bekliyor.
A.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Baba. Baba. Baba.
Egemen her gün videolarını atacak size.
Mango baba.
Hoşça kalın.